Ekonomik kriz mi, bilmem nedir? Büyük bir telaş sardı delikanlılarımızı, durmaksızın gurbet ellere gidiyorlar. Boşaldı kocaman evlerimiz, köyler, şehirler, kasabalar. Delikanlılara bu gurbet hevesini unutturmak çok zor. Yıllar geçtikçe nişanlı ve nişanlanmayı bekleyen kızlarımızın gözleri yollarda kaldı. Yavukluları yakın bir zamanda vatanlarına, yuvalarına döneceklerdir düşüncesiyle evlenmeyi sabırsızlıkla bekliyorlar. Eşleri gurbette çalışan, gelin olmuş genç kızlarımız ise hasretlikten odalarına kapandılar. Kendilerini telli duvaklı bırakan sevgililerine hüzün dolu aşk sarhoşu olmuş ezgilerle şarkılar, türküler söylüyorlar. Yavrularına hasret, gözleri yaşlı, kahırlı analar, babalar da yakın bir günde evlatlarımız gurbetten döneceklerdir diyerek yağmur, çamur demeden oğullarının yollarını gözetliyorlar. Gurbet, gurbet, gurbet. Memleketimizde çok sayıda aileyi perişan ederek huzur vermek bilmeyen gurbet.